Merhaba arkadaşlar. Bugün e, normal bir ev yapacağız. Size bir göstereyim dedim. E, galiba ilk videom bu, yok ikinci videom. Evet evet ikinci videom. O videoyu sileceğim. Yani istediğim yani bir şey beğeni falan gelmedi. Yani kendimi rezil etmeyin amacı ne? Onun için onu sileceğim. Kolay bir ev yapımı göstereceğim size. Soğuk lan. Arkadaşlar ne yapmamı istiyorsanız lütfen yoruma yazın. Bir dakika. Şimdi burada şey vardı ya. Nerede o? Hmm. Hmm. Aha bu. Sarı. Mesela arkadaşlar deyin abi tek tek şeyden onun neydi? Bir dakika ya, şunu şuraya alsana bir dakika. Videoyu durdurup geliyorum. Mesela deyin arkadaşlar tek renkten ev yap. Hani yaparım. Sıkıntı değil. Şunu şimdi şuraya alacağım. Çünkü arkadaşlar kasıyor bu ara telefon. Yani sizinki değil, benimki kasıyor. Neden derseniz de kötü telefon. Allah canına söyleyelim. Şimdi şuradan küt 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 küt. Dom dili dom dili dostonu. Donlar gözlüğü dostonu. Teknikten evde yapabilirim arkadaşlar. Siz sadece yorumlara belirtin. Gizli oda yapabilirim. Mesela. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar lütfen durumu olmayanlar da bana Instagram'dan ulaşsın. Onlara da küçük bir hediyemiz olacak inşallah. Şöyle evi tamamlayalım. Bugün arkadaşlar videoyu yani kısa tutmaya çalışacağım. Çünkü ilk videom. Ve benim kamera karşısına geçmem bayağı bir olağan dolu heyecan. Hep on, o YouTube atıyordum ya. Hep onlar yani TikTok'tan bulup attım. Onun için yani yüksek bir olağanda heyecanlıyım. Hadi bismillah. Bir de kışın biliyorsunuz hava bayağı bir soğuk. Ben misafir odasında oturuyorum. Sizin için değer. Şunu şuraya koysana. Şöyle şöyle şöyle. Şimdi eşit olmaz değil mi? Aynen. Bir dakika, şunu şimdi şöyle. Arkadaşlar burada ben galiba ikinci mi üçüncü oynayışım Minecraft'ı. Yani sadece size video çıkartmaya giriyorum. Öyle yani fazla böyle gireyim de şey diyeyim değil. Şu an ben evin buraya kapatayım geleyim. Şöyle. Ve de geldim. Aynen. Yoruldum be. Elim ağrıdı. Hani bu şekilde bir oda yaptım. Sonunu izleyin arkadaşlar. Sonunda size bir yani genel yani böyle ortalarında falan bir duyuru yapacağım. Size katılıp bayağı bir yani R P falan hediyemiz olacak. iki bin yirmi bir geldik. Küçük kardeşlerimizi sevindirmek bizim de boynumuzun borcu. Bismillahirrahmanirrahim.
Mesela arkadaşlar tek blokta evde yapabilirim. Siz tabii ki isterseniz. Elması şu an kullanmayacağım. Mesela deyin ki abi deyin mesela Ahmet yazar mısın? Yazarım. Mesela sevgilinizin ilk baş harfinden ama gerisini yazarım. Siz ne söylerseniz ben onu yapacağım. Sözüm de söz. Bu arada yeni bir telefon alacağım inşallah. Ondan size P U B G videosu çıkartmaya çalışacağım. Ben burayı bitirip geleyim arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar benim cihazım biraz kasıyor. Lütfen bundan kusura bakmayın. Şu şekil oldu arkadaşlar. Şöyle uzaktan falan da göstereyim. Böyle bir ev. İnşallah. Bismillah. Ama bazı yerlerini kesiyorum niye deseniz canınız sıkılmasın diye tabii ki de. Arkadaşlar bir de şey diyeceğim size. Cidden biliyorsanız eğer iki eşlik nasıl oynanıyor Minecraft, onu yorumlarda belirtebilir misiniz? Çünkü bayağı size içerik çekmeye başlayacağım kısa sürede. Bu arada bunu genellikle yani kolay kolay yapamıyorlar. Bir tane koyun, bir iki tane yükseltin. Anladınız mı? Yani ben de öyle çok fazla pro değilim. Fazla da bilmiyorum. Elimizden geldiği kadar yapıyoruz. Bir dakika gündüz yapayım şunu ya. Saat. Arkadaşlar burada ben G modda oynuyorum. G mod. Söyleyemedim bir an. Hah, açıkla. Buraya. Şuradan. Mer. Hangi olsun? Hadi sizin için varsa olsun. Dur lan. Gözüm kapalı seçeceğim. Bu geldi, bundan yapalım. Bu arada arkadaşlar dediğim çekiliş e, biliyorsunuz iki bin yirmi bir geldi, yaklaştı, hatta geldi işte. Onun için e, P U B G U C yatıramayanlar veya U C'si olmayanlar veya cidden cidden diyorum durumu kötü olanlar bana Instagram'a ulaşsın. Instagram adımı açıklamaya koyacağım veya başlığa koyarım, bilmiyorum. Ama genellikle açıklamaya koyarım. Oradan bana mesaj atabilirsiniz. Ee, kanala abone olun, mesaj atın ve bu videoyu beğenin. Paylaşmanızı falan istemiyorum. Cidden diyorum. Gönlünüzden geliyorsa eğer cidden diyorum. Beğenin. Gerisi bizde. Beğenenler sizden, video bizden. Devam ki. Ama bu arada cidden diyorum. O bayağı ki ben koymuyorum. Yani ezik pro falan işte, yani öyle bir kanun yok.
Oyun kasıyor diye bazı hatalar olabiliyor tabii ki. Şunu da şöyle koyuyor ya, çıldırıyorum aynı. Yani hiçbir şey yani abone falan olmuyorsunuz bari yani beğenin. Çünkü neden derseniz yani emek var. Mesela sizin de belki YouTube videonuz yani YouTube kanalınız falan olacak. Ondan siz de istiyordursunuz illa. Arkadaşlar lütfen beğenin diye. Yani bunu herkes ister. Niye derseniz çünkü emek var. Emek cidden var. Bak görüyorsun değil mi? Kasıyor mesela. Bak ben bu telefondan size şey ee, şş, konuşamadım. Video çıkartmaya çalışıyorum. Arkadaşlar bu arada e, alacağım telefonu alıp bunu da inşallah sizden birisine hediye edeceğim. Biraz kasıyor. Siz bunu tamir falan ettirirsiniz. Video açıldığı için kasıyor cidden diyorum. Yoksa kasmıyor. Light iniyor. Light hiç kasmıyor arkadaşlar. Mobil iniyor. Mobil kasmıyor. Başka ne kasmıyor? Fre fre hiç kasmıyor. Sanki megabaytsız oyun. Şurada normal klasik ev yaptım ben. Arkadaşlar lütfen cidden diyorum, durumu olmayanlar lütfen bana Instagram'dan ulaşsınlar. Onlara bir küçük bir hediyemiz olacak. Abi çok kasıyor ya. Onlara da inşallah küçük bir hediyemiz olacak. Oh, yoruldum. Şuraya bakın tıklıyorum, almıyor. Hah, aldı. Kapı. Benim cihaz kasıyor abi. Beni seven böyle sevsin. Yani ben öyle hani şey değilim. Onun zengin züppesi falan. Bu arada arkadaşlar TikTok'um var. TikTok'un adı Has Altretimi. Oraya siz de bizim ailemize katılmak isterseniz iki bin yedi yüz on altı falan takipçim var. Geri takip söz edeceğim. Ee, evin içine dizayn yapmaya geldi şu an. Bakalım. Bir dakika. Evin içine neler koyabiliriz? Şuradan bir saniye. Şunu bir saniye yahu, git yahu. Like hayyo. Heh, geldim. Şuradan buradan bir şey koyacak yok. Buradan yine bir şey yok. Tıklıyorum da almıyor. Al bunu. Buradan hangi rengi seviyorsun? Ben turuncuyu seviyorum. Bunu da yorumda belirtin.
Bunu, bunu almışım ola. Bunu al. Örs'ten bir tane al. Örs'ten al. Sandık al. Burada sandık alacağız. Cidden şunu işe yarıyor derseniz Game Mode'da falan arkadaşlar bilmiyorum. Şeyde oluyor mu hayatta kalmada. Böyle nasıl desem. Onun için mesela elmas koyun yani geri onu yere koyduğunuzda sadece içine elmas doluyor yani, anladınız mı? Nasıl desem. Nasıl desek. Yani arkadaşlar birisi mesela elmas doldurdunuz ya, öbürüne elmas doldurmaya gerek yok. Onu koyduğumda içinde elmas oluyor. Size kısaca anlatayım. Bunu buzdolabı yapacağız. Şunu deniyor, deniyor. Shelter, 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 shelter. Kapıya şunu koy. Ondan sonra bu evi havaya uçururum arkadaşlar. Aynen aynen uçurayım. Şöyle bir. Şimdi burası buzdolabı olacak. Şöyle. Şimdi şöyle şöyle. Küt küt. Heh, tamamdır oldu. Ondan sonra burası buzdolabı. Şurası sandık yeri olsun hemen şurası. Şuraya yatağımızı koyalım. Hatta dur la. Yatağı buraya koymayak. Hatta koy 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 gitsin. Bir dakika. Şu an kafam karıştı benim. Şuraya koysak. Yani çünkü dolap koyacağım. Şuraya örsü koyak. Bir tane daha örsü koy. Şurada çalışma masası. Ama nasıl ev yaptım ya. Şimdi ocaktan bir tane ne alak, neyin yerine alak, şunun yerine al. Şuraya da şöyle ayağımızı ısıtır. Şöyle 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 şöyle. Hadi uçsana la. Şunu da şöyle, şunu da şöyle, şunu da şöyle. Şöyle. Dur, tamam yeter o kadar. Susma, sustukların acıtır. İki çıplak beden yüreğine sözü kazıtır. Arkadaşlar ben de şarkı çıkartmaya cidden yani istiyorum. İnşallah yakında çıkartacağız. Sizin sayenizde büyük bir aile olursak tabi. Neyin yerine alalım? Yatağın yerine. Öyle cidden diyorum arkadaşlar. Nasıl desem. Böyle bazıları böyle oluyorlar ya. Deli oluyorlar aynı. Nasıl desem. Yani para avcılar hepsi. Bize, benden öyle bir şey beklemeyin. Üstüne para teklif etseniz bile olmam. Allah'a şükür. Çok da gözümüz yok. TikTok'tan bile ben para almıyorum. Neden derseniz almıyorum ha. Yani bilmiyorum. Bir değişik geliyor. Almıyorum onun için.
TikTok'ta bazılarını izliyorum. Yani her yerini gösteriyorlar. Ben videodayım diye küfür yapmak istemiyorum. Her yerini gösteriyorlar, parayı alıyorlar. Şundan, şundan, şundan. Bir tane daha bundan, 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 altın. Bitti. Şimdi ben şunları dolaba koyup geliyorum. Bekleyin. Beklemeden. Evet arkadaşlar, şurayı doldurdum. Bakabilirsiniz. Buraya altı falan koydum. Buraya da tabii ki normal pişmiş et falan, biftek falan onları koydum. Bu nasıl çalışıyor derseniz arkadaşlar, şöyle bastım mı geri kaldırdım mı bir tane atıyor. Gördüğünüz gibi şu an elimde. Geri de mesela bak buradan, buradan olmuş. Buraya da böyle bastığınızda attı. Anladınız mı? Geri de kapattığınızda mesela geri açın, yine atar. Değişik değişik yatıyor. Yani böyle bir ev. Burası sandık, burası fırın, işte bildiğin ocak. Buraya dolap koydum. Bazı özel eşyalarım için bakabilirsiniz şöyle. Arkadaşlar bu bildiğin yani nasıl desem, yani ev gibi değil. Buna da emek var tabii ki de. Şimdi bunu tele patlatma sözü vermiştim ben size. Hemen onu gerçekleştirelim. T N T. Şurada da çakmak kazak. Arkadaşlar neler olduğumu eğer söylerseniz de Kilisliyim. Kilis'te yaşıyorum şu an. Gündüz adım Yusuf, soyadım Alpdağ. Hep cidden hayalim neydi biliyor musunuz? Şuraya YouTuber olacağım. Sevdiklerim kişi abi bir fotoğraf çekilebilir miyiz? Cidden bunu desinler. Yeter bana. Neden bu kadar çok istiyordum? Ya düşünsene. O kadar büyük bir ailesin işte. Diyorlar ki abi bir fotoğraf çekilelim mi? Tabi. Yani mesela size bu yana böyle yani gülme amaçlı gele, geliyor olabilir. Cidden bu benim için büyük bir şey. İnşallah oralara geliriz. Arkadaşlar bin aboneden sonra öyle bir çekiliş yapılacak ki canlı yayın tabii ki olacak. Canlı yayında yapılacak o çekiliş. İnşallah herkese çıkar. Unutmayın arkadaşlar, durumu cidden kötü olanlar bana Instagram'dan gelsin. Ananı sikim patladı. Ay küfür yaptım. Kastı cihaz. Ev gitti. Oha ne kadar kastı. Görüyorsunuz bu şekil patladı.
Bir dakika, kasıyor. Patladı ya biraz. Baksanıza nasıl kasıyor. Bir dakika, buradan uzaklaşalım. Çünkü bayağı bir kastı. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Hepinizi seviyorum. Cidden durumu yani kötü olanlar cidden bana ulaşsınlar ve yorumlara yazsınlar işte eve kaç puan verdiler veya abi şunu yap desinler. Onu yapacağım. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Ben videoyu çektim. iki üç gün sonra yayınlarım. Bay bay, sizi seviyorum. Her zaman için hayallerinizin peşinde olun arkadaşlar. Her zaman için. Bunu hiç unutmayın.